İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Marketlerin 1-15 Ekim kataloğu çıktı. Katalogdaki ilk çıkan ürünleri sizler için derlemiştik. Yeni ürünler eklendi. Bütün ürünlerle karşınızdayız. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ayçiçek yağı 5 litrelik 135 lira arkadaşlar. Tarım Kredi Anadolu Un 1 kilogram 10 lira. Tarım Kredi Kooperatifleri buğday unu 1 kilogramı o da 10 lira. Kırmızı mercimeğin 1 kilogramı 18,50. Işıl tuz 750 gram 2,75. Dondurulmuş bohça mantı 400 gramlık 18 lira arkadaşlar. Tiryaki siyah çay 1000 gram 60 lira. Pirinç 2 kilogramlık 27,50. Tarım Kredi toz şeker 2 kilogram 34 lira. Nescafe ikisi bir arada onlu 16 lira. Üçü bir arada onlu o da 16 lira arkadaşlar. Atatürk Orman Çiftliği Ankara süzme çiçek balı 850 gramlık kavanozda 70 lira. Tarım Kredi fermente dana kangal sucuğun kilogramı 140 lira. Tarım Kredi dana kokteyl sosis 200 gramlık paket 18,25. Et ve süt kurumu gövde tavuk 31 lira. Et ve süt kurumu tavuk sarmanın kilogramı da 42 lira. Torku süzme peynir 850 gramlık 49 lira. Tarsüt az yağlı beyaz peynir 500 gramlık 26 lira. Torku yağlı sütü 1 litresi 14,50. Yarım yağlı sütün 1 litresi 13,50. Uludağ efsane portakal 2,5 litrelik 17 lira. Dimes meyve suyu çeşitleri 1 litrelik 15 lira. Torku tam buğday bisküvi üçlü 14 lira. Kremalı bisküvi 11 lira arkadaşlar. Eti karam 60 gramlık 9 lira. Eti çikolata sütlü 65 gramlık o da 9 lira. Kakaolu fındık kreması 500 gramlık 24 liradan satışta olacak. Ankara armutun kilogramı 10 lira. Elma Golden Star King o da 10 lira arkadaşlar. Porçöz pas ve kireç çözücü 15 liradan satışta olacak. Porçözün yağ çözücüsü 1 litre o da 15 lira. Coca-Cola'nın 1 litresi 12,50'den satışta. İkinci üründe %50 indirimli arkadaşlar. Torku toz peynirin 400 gramlık paketi de 48 lira. Bu indirim 3 Ekim'e kadardı. Türk kahvesi 100 gramlık 13 lira. Elitmatik toz deterjan beyazlar için 5 kilogram 70 lira. Renkler için de 70 lira arkadaşlar. Elit bulaşık makinesi tableti 50'li 40 lira. Elit bulaşık deterjanı 750 mililitrelik paket 11 lira. Sola tuvalet kağıdı 16 lira 2 katlı 54 lira. Yetiş yumuşatıcılar var arkadaşlar 4 litrelik 33 liradan satışta olacak. Sleepy Extra bebek bezi çeşitleri 56'lı, 48'li, 40'lı ve 32'li 80 liradan satışta arkadaşlar. Arkonem Soft Touch 250 ml 36 lira. Son olarak Arkonem Klasik Krem Natürel 250 mililitrelik o da 36 liradan satışta olacak. Zincir marketlerinin indirimli ürünlerini sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.